Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel grafikli bir oyun oynayacağız. Ee, bu oyunumuzun ismi Rysen Dawn. Yani Rysen Dawn. Çok güzel, aşırı güzel grafiği var. Oyun başlangıcı falan çok güzel, efektleri. Her şey çok güzel. Ya ben bayağı sevdim. Reklam oluyor mu bilmiyorum ama bir kere olmuştu bana. Reklam. Bu oyunda hiç reklam olacağını zannetmiyorum. Ama bir kere bana reklam girmişti. Evet, girdi. Gene aynı reklam. Siz bekleyin arkadaşlar. Ben bir videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar. Reklam geçti. Oyun grafikleri süper. Hatta orada görmüşsünüzdür. Üçteyim ben. Heh. Evet. G T A beş gibi oyun. Yani grafiği de güzel. Bakın adamlar falan var. Çekil lan pislik. Şimdi şuraya tırmanacağız. Ben tırmansana. Dur şuradan. Ha şuradan. Tamam. Ben ezecektim pislik. Hı. Hadi bakayım. Nasıl takla, güzel mi? Buraya lan. Neyse. Lan canım. Can da, can mı var abi bu oyunda? Evet aldık. Son sekiz. sekiz tane var da iki tane kaldı son. Evet bir de şey var. Şu, evet. Bitirdik. En sonunda da böyle havalı bir takla atıyoruz. Continue. Diyelim ve devam edelim.
Are you trying to play Among Us and have a fun time?
Reklam çıktı. Hah, evet. Geldik arkadaşlar, hiç böyle bir oyuna reklam yakıştıramadım. Hiç böyle havalı güzel bir oyuna reklam yakıştıramadım. Gene depolama alanı. Bakın depolama alanı. Heh. Telefondan girdi lan adam. Abi dördüncü levelde. Ay, aynısı. Aynısı ki abi dördüncü level. Bu ben üçüncüyü yapmıştım. Herhalde bu da mı üçüncü? Hop gidelim, bir de şurada var. Ha tamam, farklıymış. İyi de kolay, bu da kolay yani, neden dört farkı yok bence. Çok fazla. Bu ne lan? Değişik. Atla hoppala. Bir de atlarken arkadaşlar şu atlama tuşuna basarsınız çok havalı olur. Şunlar tamamdır. Bakın. Şunu yaptık ya. Hoppala, bakın nasıl. Güzel miydi? Bence güzeldi. Bak şimdi. Cool. Yeah, beş yüz. Finish. Öf be, nasıl cool. Tamam. Gene reklam çıkacak muhtemelen. Aynen.
Are you trying to play Among Us and have a fun time?
Oğlum neden reklam çıkıyor ya? Şunu kapatsam.
But nobody is replying or responding to your messages?
Pislikler.
Don't worry, there's a solution. Grab your phone and download the Tia app. Change your avatar if you're shy and click on the Among Us hashtag to play with random people. You can even share your link to friends to have them join you. Hello? Hey! No one's ever gonna catch me. Go, go, go! Start already! Download the Tia app and play with me now.
Ne alaka ya? Tia'ya yükleyince Among Us'ta seni daha çok mu seviyorlar? Çok saçma. Şimdi beşinci level'dayız. Şimdi arkadaşlar interneti kapattım. İnşallah bari şu anda ekleyebilir. Yani para yükleyebilir diyorum. Reklam girmez inşallah. Stream starting.
Hop tamam. Hop çık abi. Kuşları falan çok güzel yapmışlar. Bu ne oğlum? Dur. İlk buna bir tırmanak. Yalnız burası biraz tehlike. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Tamam. Tamam, sıkıntı değil. Oradan aşağı atlarsak ölürdük de. O yüzden. Oy, adamımız da hızlı koşuyor ha. Hem de bayağı. Şimdi oyunun grafikleri güzel ama o mobil olarak güzel. Bilgisayar olarak kötü diyebiliriz ama bence bayağı güzel. Ne alaka lan, o şeyi alınca puan at arttı bakın. Bakın şimdi. Şuna şuna şey yapınca puan arttı yüz elli. Ne alaka bilmiyorum. Bir de üç yüz arttı. Şansa bak. Hiçbir şey yapmadan. <laughs> Şu mu lan? Hangisi? Oğlum hangisi? Ha, şu. Ha, şurada. Tamam, buldum. Lan. Ha. Hop koşalım. Ama keşke yapmasaydık, ölmek üzereyiz. Canımız gitti. Yop. Bu ne? Çık. Hop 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 hop. Lan. Hadi bakayım. Lan. Oğlum nereye geldik? Şurası. Ha. Gördüm. Hoppala. Hop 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 hop. İşte. Bu. Lan. Yanlış. Bu ne oğlum? Hı. Arkadaşlar ilk defa reklam girmedi. Bakın demiştim. on dakika yapıp kapatacağım çünkü depolama alanı e, tükeniyor. Hatta inanmıyorsanız şurada göstereyim. Lan. Lan. Bakın. Şurada depolama alanı tükeniyor yazıyor. Üçüncüde.
Abi süre var. Bittik biz. Ben. Zıplasana oğlum. Zıplanmıyor mu? Ne yapacağız? Bir yol bulmamız gerek. Şuradan zıplayak. Oğlum. Lan zıplanmıyor. Şuradan. Oğlum zıplanmıyor lan. Üf. Nasıl zıplayacağız? Ha şurada. Ha tamam. Tamam bir de hop hadi işte bu. Tamam çözdüm. Hop tamam. Hızlı olmamız lazım. Hop tamam. Hop hızlı hızlı hızlı. Yap. Tamam. Şöyle. Hop. Um, şurası. Çabuk çabuk çabuk. Tamam çabuk. Yetiştiremeyeceğiz. Hadi. Hadi. Hadi abi çık. Çık. Çık çabuk çık. Güzel. Çık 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 çık. Çabuk. Çabuk. Çık. Tamam. Neresi lan? Çık çık çık. Hop tamam. Koş hop. Hadi. Koş koş koş. Hop. Hop hadi. Oğlum. on beş saniye. Son. Hadi. Hadi lan. Okay. Çok zordu. Ay. Neyse. Arkadaşlar bu video da bu kadardı. Yani güzel bir video oldu bence. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Bu videoyu siz de yükleyebilirsiniz. Hatta ismi şu. Rysen Dawn. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. on iki dakikalık bir video yapmış olduk. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Yani olmazsanız da canınız sağ olsun. Görüşürüz. Bay bay.